Dünyanın en güçlü orduları. Rusya geçtiğimiz günlerde ordusuyla Ukrayna sınırlarına girmişti. Son zamanlarda orduların gücü en çok merak edilen konu haline geldi. Peki dünyanın en güçlü orduları hangileri? onuncu sırada Pakistan. bir nokta yedi milyon askeri personeli olan Pakistan iki bin altı yüz seksen tanka sahip. on bine yakın zırhlı araca ev sahipliği yapan Pakistan ordusunda bin beş yüze yakın da uçak bulunuyor. dokuzuncu sırada Brezilya. iki milyonun üzerinde askeri personele sahip olan Brezilya ordusunun envanterinde dört yüz otuz dokuz tank bulunuyor. altı yüz yetmiş altı uçağa ev sahipliği yapan Brezilya ordusunun deniz gücü ise yüz on iki parçalı donanmadan oluşuyor. sekizinci sıra İngiltere. iki yüz yetmiş beş bin askeri personele ev sahipliği yapan İngiltere ordusunun envanterinde yedi yüz otuz sekiz uçak, yüz dokuz tank, beş bin beş yüz zırhlı araç ve seksen sekiz deniz aracı bulunuyor. yedinci sıra Fransa. dört yüz elli bin askerden oluşan Fransa ordusu binin üzerinde uçağa ev sahipliği yapıyor. Fransa ordusunda dört yüz altı tank, altı bin dört yüz yirmi zırhlı araç bulunuyor. Fransız donanması yüz seksen parçadan oluşuyor. altıncı sıra Güney Kore. Komşu Kuzey Kore ile yıllardır fiilen savaş halinde olan Güney Kore'nin yedi milyona yakın askeri personeli bulunuyor. Güney Kore ordusu bin beş yüz seksen bir uçağa, iki bin altı yüz tanka, on dört bin on bir zırhlı araca ve iki yüz otuz dört gemiye ev sahipliği yapıyor. beşinci sıra Japonya. üç yüz on dokuz bin askeri personele sahip olan Japonya ordusunun envanterinde bin dört yüz seksen uçak, bin dört tank, beş bin beş yüz zırhlı araç ve yüz elli beş deniz aracı bulunuyor. dördüncü sıra Hindistan. beş milyonun üzerinde askeri personele sahip olan Hindistan ordusu iki bin yüz on dokuz uçağa, dört bin yedi yüz otuz dokuz tanka, on bin zırhlı araca sahip. Donanması ise iki yüz seksen beş parçadan oluşuyor. üçüncü sıra Çin. Çin ordusunda üç milyon üç yüz otuz beş bin askeri personel bulunuyor. Ordunun uçak sayısı ise üç bin iki yüz altmış adet. Ordunun envanterinde üç bin iki yüz beş tank, otuz beş bin zırhlı araç bulunuyor. Donanma tarafı ise yedi yüz yetmiş yedi deniz aracına ev sahipliği yapıyor. İkinci sırada Rusya. üç buçuk milyonun üzerinde askeri personele sahip olan Rus ordusunun envanterinde dört bin yüz kırk dört uçak, on üç bin tank, yirmi yedi bin yüz zırhlı araç bulunuyor. Ülkenin donanması ise altı yüz iki parçadan oluşuyor. Ve geldik listenin birinci sırasına. Amerika Birleşik Devletleri. iki milyon iki yüz kırk beş bin askeri personeli bulunan A B D ordusunun on üç binin üzerinde uçağı bulunuyor. A B D ordusunun tank sayısı altı bin yüz, zırhlı araç sayısı ise kırk bin adet. A B D donanması dört yüz doksan parçadan oluşuyor. Bunların on birini uçak gemileri oluşturuyor. Listeye on birinci sıradan giren Türkiye'nin askeri personel sayısı sekiz yüz doksan beş bin. Hava kuvvetlerinde bin elli altı araca ev sahipliği yapan T S K'nın envanterinde üç bin kırk beş tank ve on bir bin altı yüz otuz zırhlı araç bulunuyor. Türk donanması ise yüz kırk dokuz parçadan oluşuyor. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.